Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli bir hafta diliyorum. Yüce Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Yüce Rabbim saçınızın telinden ayağınızın tırnağına kadar sizleri selamete, aydınlığa, feraha çıkartmayı nasip etsin. Ve üç ayların hürmetine, Recep ve Şaban'ın hürmetine ve Yüce Rabbim Recep ve Şaban'ı bize mübarek kılsın ve bizi de tez vakitte Ramazan'a ulaştırsın ve dilerim her şeyde gönlünüzce olsun sevgili dostlarım. Ve sizlerin kanalın altında yazdığı on bir İhlas, on bir Fatiha, on bir Ayetel Kürsi'yi okuyamıyorum abla, benim için okur musun diyen tüm dostlarım için sevgili arkadaşlarıma hediye ediyorum ve inşallah gıyabınızda ettiğim duaya Yüce Rabbim ve melekleri de amin desin. Tez vakitte her şey gönlünüzce olsun diyorum. Ve sevgili dostlarım, sizler de bırakmayın, okuyabildiğiniz kadar okuyun ve bol bol İhlas Suresi okuyun. Çok önemli ve çok hikmetli ve çok faziletlidir. Hem anlamını hem de Türkçesini. Yani gerçekten buradaki hikmeti ve fazileti anlamını Türkçesine baktığınızda meali, yani orada ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hatta günde yüz tane yad etseniz çok daha bereketli ve çok daha da e, burada hikmeti, fazileti çok yüksek. Ben sadece burada size mesajını veririm. Sizler de dilerseniz okursunuz, dilerseniz okuyamazsınız. Ama yer ve gök dua üzerinedir. Dinde de pratik olmamız gerekiyor diyorum. Ve sizler adına da tabii ki bugün kahvemizi başka birine içittirdim ve sizler için de fincanımı kapattırdım. Bakalım duru görü enerjim siz fal sever arkadaşlarımıza neler fısıldayacak? Siz size uyan enerjileri lütfen baz alın. Enerji tabii ki size uymuyorsa da iptal edin sevgili dostlar. Işık olsun, mucize olsun. Şöyle bir göstermek istiyorum. Aslında hanenin iç tarafı, hanenin dış tarafı. Hem içeridekiler hem dışarıdakiler birbirine karışmış. Ve burada özellikle hem iç tarafı hem dış tarafı dediğim nokta nedir biliyor musunuz? Hanenizde bereketli, hanenizde iyi ama dışarıdakiler sizin hanenize karıştığı için bereketinizde, nasibinizde, kısmetinizde karışmış sevgili arkadaşım. Çok fazlasıyla burada karışık enerji gösteriyor. Evet, evladınızla ilgili bir sıkıntınızın olduğunu gösteriyor. Büyük ihtimal dışarıdakiler hanenize bu yüzden karışıyor.
Bir sınavı mı var, bir ideali mi var? Belki burada sağlıkla ilgili sorunu da olabilir. Ama çok fazlasıyla kişi mutsuz bir enerjide ve büyük ihtimal sağlıkla ilgili bir sorunu yoksa, sınavla ilgili bir sorunu varsa evham ve tez canlı ve heyecanlı gördüm. Ama hayır, sağlıkla ilgili sorunu var. Evet, e, gerçekten psikolojik olarak ve ruhsal olarak evladım iyi değil diyorsanız, kime niyet alıp dinliyorsanız ben evladınız olarak hissettim ama tabii ki sizler burada beni konuşturuyorsunuz. Ama e, burada bir ideali, bir hayali var ama gözyaşı var. Sanki ulaşamayacağını, sanki o hayalinin gerçek olamayacağını ve gerçekten burada gözyaşlarıyla kendisini çok fazla üzmüş olduğunu gösteriyor enerji bana. Ama kişi üzülmesin, bu hayaline, bu hedefine ulaşacak olduğunu gösteriyor. Sınavsa sınavını verecek, yıldızı yüksek bir süreç. Eğer ki sağlıkla ilgili burada bir tedavisi, bir sıkıntısı var ise de yıldızı yüksek ve yine söylüyorum tedavisiyle, sağlığıyla ilgili, mental sağlığıyla ilgili bir gelişme yaşayacak ve tez vakitte Yüce Rabbim tüm hastalarımıza Ya Şafi ismi hürmetine şifalar nasip etsin. Ben sizlere olabilecekleri, çünkü bana soruyorsunuz, o, o olabilir mi, bu olabilir mi? Hepsi olabilir. Ben genel bakıyorum. Hani kolektife hitaben bakıyorum. Bireysel değil falım. Bu arada bireysel randevu da almıyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. Ama e, şu an bu kişinin gözyaşı var ve merak ettiği ve gerçekten e, ileride iyi bir yere gelecek miyim ya da iyi olacak mıyım? Kapısı çok açık ve öyle bir göz aydınlığı, öyle bir mucize yaşanacak ki hatta şunu çok net söylemek istiyorum. Bakın, gelinlik yansımış. Evet, İ ve L harfinde Y harfi, boğazım gıcıklandı, öksürmeyeyim ama <coughs> özür diliyorum. D harfi var bu kişide. Aa, evet, gelin gelin gidiyor belki de gözyaşlarıyla ağlayarak gidiyor. O da olabilir. Bakın, hanenizde toprak ve su grubundan kim varsa bu kişinin yıldızı yükseliyor. Mental sağlıkla ilgili sıkıntısı varsa sağlığına kavuşuyor. Sınavı varsa yıldızı yükseliyor. Ama burada hayali var ise, burada merak ettiği ileride iyi olacak mıyım? İleride mutlu olabilecek miyim? Gelecekle ilgili bu kaygıyı yaşıyorsa yine söylüyorum, nasibi kısmeti açık. Gelinlik giyiyor ama bembeyaz bir kabarık elbisesi var. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın arkası çok sıkıntılı ama önü aydınlık. Bir de tam kulp kısmına bakın. Hani bana diyorsunuz ya çok harf veriyorsun, ne yapayım, çıkıyor, veriyorum ben de. dört rakamı çıkmış ve kocaman da bir A harfi.
H harfi ve Ş'ler de yansımış ve gidiyor yani bu kişi çok nasipli ve çok da kısmetli bir sürece giriyor. Ve şurada sonsuzluk işareti ve üç tane küçük küçük balıkları da çıkmış. Hatta tam şuradan çok zayıf bir surat, bir erkek suratı yansımış. E, bu kişi de onun arkasından gözyaşı akıtıyor ama çok zayıf bir kişi. Ama bu o, yaşça büyük bir kişi. Belki baba, belki abi, belki dedesi ama arkasında bir gözyaşı da yapıyor. Ama bu kişi merak ettiği ileride iyi bir noktada olacak mıyım? Kendimi iyi hissedecek miyim? Nasibime, kısmetime ulaşacak mıyım? Merak ettiğin ileride hayallerine ulaşıyorsun ve gerçekten burada e, seni mutlu ve seni huzurlu görüyorum sevgili arkadaşım. Belki de evlilik teklifi alacaksın. Bu beyaz kabarık elbiseyi giyeceksin. Bu da olabilir değil mi? Ama e, bu sevinç gözyaşları, hani böyle ağlayarak gidiyor dedim ya, bu sevinç gözyaşları ve öyle bir enerji var ki biraz e, enerjilerde şöyle bir durum var. Size bir teklif gelecek. Sen bu teklif karşısında karar veremeyeceksin. Biraz sana evham ve vesvese gelecek. Halbuki bu teklif seni ruhsal olarak, seni manevi olarak, seni maddi olarak çok iyi hissettirecek bir teklif gelecek. Lütfen zihnini aydınlat sevgili fal sahibi arkadaşım. Bu teklif karşısında ben seni tekrardan ayağa kalkabileceğini öngörüyorum. Çünkü bu teklif seni kendine getirecek. Bu teklif sana uzak bir şehirden gelecek ve sen bir süre bu arafta kalabilirsin. Bir süre zihnin karışabilir ama bu teklifi kabul edersen sen uzak bir şehirde ya işin ya burada kendine ait bir dünyanı kurmuş olacaksın. Ama çok çabuk böyle kar, karamsar ve melankolikleşiyorsun. Bak çok çabuk kab- e, kabuğuna çekiliyorsun ve bununla ilgili kabul edersen inşallah e, gittiğin yerde de zaten yalnız olmayacak olduğunu gösteriyor. Üç kişi de orada senin destekçin olacak sevgili arkadaşım. Üç kişi senin destekçin olacak. Uzaktan hayırlı bir kısmetin geliyor. Ve izin verirsen e, bu kısmet sana bir, iki, üç tane kapı açıyor. Az önce balıklar da var demiştim ya. Şimdi fincanı çevirerek, evirerek gidiyorum. Üç tane fırsat doğacak. Berekettir balık. Balık şanstır, balık kısmettir. Balık burcu da olabilirsin. Ama güzel kısmetler, güzel haberler, hızlı hızlı ulaşacağın hedefler, hızlı vereceğin kararlar, bayraklı bir yere gidiyorsun. Sürekli orada e, belki evet bayraklı bir yere gidiyorsun. Belki orada bir sıkıntıyla karşılaşabilirsin. Enerjin düşmesin. Sıkıntı yirmi beş ve yirmi altısı gözüküyor ama bunu atlatıyorsun. Evet, bunu atlatıyorsun.
Kesinlikle bunu atlatıyorsun. Ve sonrası kendini gösteriyorsun ama bu sıkıntı her neyse bunu atlatıyorsun. Biri seni görmek istiyor, biri seninle iletişimde olmak istiyor. Ama çok gelgitli bir kişi bu. Ruh hali hızlı değişen. Hava grubu ve ateş grubuna da mensup olabilir bu kişi. Mesaj atsam mı, atmasam mı? Arasam mı, aramasam mı? Ya ara, at mesaj işte, gel gör değil mi beni? <laughs> Zalimin oğlu yani bir gel gör işte, merak ediyorsun. E niye bu kadar e, kendini kasıyorsun? Niye bu kadar ego şişiyor değil mi? Ama şöyle bir durum söyleyeyim. Bu sizin aklınızdaki kişi büyük ihtimal. Çok enerjisini çaldım diyor. Kapısını çalarsam kapıyı bana açarsa nasıl karşılar beni diyor. Vay umudundan öptüm. Nasıl karşılayacak? Aa aslanım benim hoş geldin. İyi ki bana ihanet ettin. Helal olsun mu diyecek. E arada bir söz hakkın olsun değil mi? Ama gerçekten bu kişi, çok net söylüyorum. Bu bir mizahtır. Gülün yaptım burada. Gülün ha. <laughs> Gülün bana gülün. Ama burada bir mizah yapmak istedim. Enerjisini çaldım diyor. Zevkine, sefasına gezdim, tozdum, yedim, içtim. E tabii ki burada e, şimdi diyor bakıyorum. E yine ben sana geliyorum. E yine ben sendeyim diyor. Nereye gidersem gideyim. E ben yine sendeyim diyor. Yani ben yine sendeyim diyor. Ben senden kopamıyorum diyor. Enerji olarak da kopamıyorum. Sen beni düşünüyorsun. Ben de seni düşünüyorum diyor. Çünkü aynı enerjideyiz diyor. Ve sürekli diyor ben seni düşünüyorum, rüyalarımda görüyorum diyor. Ve bu kişi zamanında şunu da yapmış olabilir. Armut piş, ağzıma düş. Her şeyi sizden beklemiş. Şimdi bu farklı bir şehirde gözüküyor. Bunun evet farklı bir şehirde bir işi var. Bu iş gereği gitmiş ama bu kişi şu an iki kişi olarak geliyor. Geliyor. Yanında da bir de kısa boylu bir erkek var. Kendisi ince uzun ama yanında da bir erkek var. Geliyor. Ve bunun hayatına e, tabii ki size getirirken yani gelmesine vesile olan sistem var. Şimdi bu sistem nedir biliyor musunuz? İlahi adalet sistemi arkadaşlar. Hani gider, gezer, tozar, yer, içer. Biri gelir buna sağdan soldan bir tokatlar, bir sillesine vurur. Bu evrenseldir. Çünkü burada sana ne yaptıysa, senin canını nasıl acıttıysa, senden neyi kıstıysa, neyi çaldıysa, neyi vermediyse aynısına benzer olaylar yaşar. Tekrardan sistem sizin kapınıza getirir. Ya helallik almak için getirir ama bir şekilde getirir. Çünkü burada şunu çok net söyleyeyim. Aklındasın, unutamıyor. Bu son günlerde daha fazla aklındasın ve seni görmek istiyor. Bu kişi seni görmeden rahat edemeyeceğim diyor. Kesinlikle rahat edemeyeceğim diyor. Belki de sen şu an yeni bir hayat kurdun ya da kurmak üzeresin ama geliyor.
Geliyor, aklına düşmüşsün. Geliyor bu kişi. Şimdi şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Evet, destekleyelim. Çok fazla böyle telveler oluşmadı. O, hadi. İçen kişinin <laughs> fincanı bu. <laughs> Aa, geliyor. Evet, geliyor. Kesinlikle geliyor. Geliyor arkadaşlar. Ya eşin geliyor ya evladın. Yani senin lafını çiğnemiş bu kişi gitmiş ama. Aranızda ciddi bir sıkıntı var. Senin lafını çiğnemiş gitmiş. Belki senin onaylamadığın bir evlilik yaptı. Onaylamadığın bir iş aldı üzerine. Ya da başını sıkıntıya soktu bu kişi, farklı yollarla e, paralar kazandı. Şu an başına dert aldı. Ama yine söylüyorum, aklınızdaki kişi ise toydu, sorumluluk almaktan e, burada seçimini yanlış yaptı. E, şimdi bakıyorum öyle olaylar yaşanmış ki aklını başına almış geliyor bu kişi. Ne kadar kötü şeyler gelmiş olsa da, kaosları atlatmış olsa da yine söylüyorum, sen hakkını helal etmediğin sürece, sen bu kişiyi affetmediğin sürece bunun yakası bir araya gelmez. Aslında sistem size getiriyor. Ben getirmiyorum. Affedip affetmemek size kalmış bir şey. Ben haklarımı Rabbime teslim ettim. En doğrusunu Allah bilir. O yüzden size bırakıyorum ama geliyor. Yani naif bir şekilde geliyor. O naif kalbini kırdım, nasıl incilttim, ben nasıl gözyaşına sebep oldum, yuvamı nasıl dağıttım, ben neler yaptım, ben nasıl borca girdim diyor. Para konusunda da sıkıntı vermiş. Ama e, kendisi tabii ki düşüncelerini yanındakini konuşturarak paylaşacak. Yanındakini konuşturarak paylaşacak. Belki de zamanında bir dua çalışması yaptın. Zamanında bir dolunay enerjisi oluşmuş. Belki dolunay çalışması yaptın. Artık yapmışsındır, sen bırakmışsındır. Zaman geçer. İsterse üç gün, üç ay, üç yıl. Hak varsa, adalet varsa sevgili arkadaşım alınacak. Hani burada haklıysan, hakların varsa sistem bunu sana getirir. Ama getiriyor. Bunu demek istiyorum. Ve e, burada yine söylüyorum, bu kişi geliyor. Kara kara düşünüyorsun. Üç defa uğursuzluk, üç defa üst üste sıkıntı, aksilik atlatmışsın. Ve şu an e, kötü şanslar, tehlikelere uğramışsın. Uzaklarla, yakın çevrenle böyle ciddi bir problem içerisindesin. Bu üç tane uğursuzluğu, bu üç tane sıkıntıyı atlatmışsın. Başının gözünün sadakasını çevirip veriyorsun. Ve e, uzaklarla ilgili, yakın çevrenle ilgili burada bir gelişme var. Ve bu gelişme senin yüzünü güldürecek bir şekilde olacak sevgili arkadaşım. Güzel bir gelişme. Evet, bembeyaz bir atın çıkmış.
Aşkta mı sıkıntı yaşadın? Gelişme var, çözülme var. Evliliğinde, işinde, paranda, bankanda neyle ilgili bu sıkıntıyı yaşadıysan çözülmeler başlıyor. Evet, burada bir nikah kıyılacak. Bir an verilecek bir karar bu. Bir anda verilecek bir karar bu. Aniden bir kararla nikah masasında oturuyorsun. Bak, üç tane göz aydınlığın var. Üç tane göz aydınlığın var. Renkli gözlü. Yani bu bal köpüğü olabilir. Kişi buğday tenlerde. F harfi var. V harfi var. N'ler var. Ç'ler var. D'ler var. I var. Ü var. Ay çok güzel. Yani e, çok net söylüyorum sevgili güzel arkadaşım. Maddi manevi olarak da bereketli bir nikah olacak. Maddi ve manevi olarak da bereketli bir nikah olacak. Evet, samimi. Burada çok samimi bir görüşme yapıyorsun. Bu senin işverenin olabilir ya da iş yapmak isteyeceğin bir kişi olabilir. Bu kişinin elinde çanta var ama uçakla geliyor. Sen birini ağırlıyorsun, biriyle konuşuyorsun ve hatta sosyal medya üzerinden de olabilir. Bir şeyler göstereceksin. Bakın kırk beş rakamı dört ile beş yan yana çıkmış ama. dört haftadır, ayın dörtleridir, beş gündür, beş haftadır, ayın beşleridir, saat beştir, saat dörttür. Bu kırk beş sizin kapı numaranızdır, yaşınızdır, şanslı numaranızdır. Bakın bana sorduğunuz için lütfen rakamlar birer şifredir, evrensel şifredir. Rakamları kabul ettim diyelim ve buradaki kişiyle e, görüşmeniz oluyor. Bu kişi sana çok farklı kapılardan ekmek yemeni nasip edecek. Bak çok bağlantıları var bunun. Eli kolu çok uzun bu kişi. Parayla ilgili göz aydınlığın, kamu, devlet, burada sıkıntın her neyse ve e, hayatınızda ters giden durum her neyse, kamuyla ilgili, devletle ilgili ya da avukatınızla ilgili bir sıkıntınız varsa ve sürekli takıldığınız ve aynı sorunları üst üste yaşadığınız evraklarınızla ilgili aksilik ve terslik var ise bunlarla ilgili göz aydınlığı yaşayacaksınız. Çok borca girmişsin, üzerinde çok sorumluluk var. Gece ayrı çalışıyorsun, gündüz ayrı çalışıyorsun. Çok sıkıntı içerisindesin, kendi geleceğini düşünüyorsun. Borç paralar vermişsin, alamamışsın ama e, senin gerçekten çok acil iyi bir şansa ihtiyacın var. Büyük ihtimal bunu hep kullanıyorsundur ama iyi bir şans geliyor. Sadece karamsarlık, biraz kafanı toparlayamıyorsun. Burada e, seni bekleyen paraların, seni bekleyen nasibin var sevgili arkadaşım. Arkandan kuyu kazanları öğreniyorsun. Arkandan dönen dolapları öğreniyorsun. Zaten sürekli kuyuların kazılıyor. Zaten sürekli dolaplar dönüyor. Sen de inadına Yüzündeki tebessümü eksik etmiyorsun sırf onlara gıcıklık olsun diye. Çok güzel. Sen tecrübelerinle, yaşadıklarınla çok böyle iyi bir tecrübe sahibi olmuşsun ve şu an bilgi, şu an e, sende çok farklı bir enerji var. Belki de mistik alemde duru görü enerjin çok yüksek. Ama aklınla da paralar kazanacaksın. Ayrı ayrı iletişimler, ayrı yerlerle görüşmelerin ve senin ihtiyacın olan senin hanene de geliyor sevgili arkadaşım. Maddi manevi sıkıntılarla ilgili bu ayın sonu ve ayın özellikle altısına kadar dikkat et. Bu Şubat altı olabilir, altı gün olabilir. Dikkat et. Bir belge ve bir de elinde kelepçeli olan bir kişinin hürriyetine kavuşacak olduğunu gösteriyor. Ama arkasında iki tane erkek var. Erkek var. Bu erkeğe dikkat etsin. Kalleşlik yapabilir diyor. Evet, sizlere en güzelini emanet ediyorum. Dilerim de her şey gönlünüzce olsun. on dokuz buçuk dakika konuşmuşuz. Maşallah konuşturan Rabbim. Sonrası da sizlerin enerjisi. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Kanalımıza abone olup buradaki beğen tuşuna basın arkadaşlar. Alma verme dengesidir. Kalbinizden öpüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle. Hoşça kalın.